Bugün sizlerle birlikte tek bir çanka devam ediyoruz. Tek bir çank demişken bu arada ileride bunun da yayınlarını belki açarım ama o da belki. O da anca al tamam. Sıkıntı yok. Suyum doğru. Hayır ya, burada doğma. Burada neden doğuyorum ya? Z-World Spawn çektim, diğer seferinde burada doğuyorum. Önceki bölümde ha, dur. Bizim şu suyu kaybettiğimiz yer neredeydi? Orayı bir unuttum. Şu tarafta, diğer tarafta. Elmas falan çıkar mı ya? Ne? Bakır. Çok güzel. Çıktık ve evet orada. Fish falan gelir mi ya? Bilmiyorum. Aa tamam. Orada demir var. Ancak onları benim kaybetmemem gerek. Şu anda çok değerli bu demirler. İleride çünkü set yapacağız. O yüzden. O demir. Demir. Başka yok demir. Demir demir. Bari ben şunları bir cilalayayım da. Tane cilalı şunları. Onu da şurada şunu şöyle yaptım. İyi tasarım olur bunlardan ya. Ne yaptım artık? Ne yaptım ben de bilmiyorum. Nerede şu diğer demirler? Şu yukarıdalar ya. Oraya kadar çıkacak mı? Kesinlikle evet. Şimdiden çıkalım. Bloğum yok. Aa, orada. Ops. Ops, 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 ops. Aldım. Hop. İnşallah düşmezler. Yok. Şimdi biz bir aşağıya atlayıp bir inşallah şeyde doğru. Su tutamadım.
Bu kadar da bir şanssızlık olmaz bence ya. Bir tane Cedar spam çektim diye sürekli burada doğuyorum. Ya bakırmış ya. Şurada şöyle bir şey yapılmıyormuş. Birazcık takılmaya başladı ama tamam. Burada kırık taş mı var? Evet, burası bizim mekan. En üstte gitmemiz gerek. Stronghold orada ölmüştüm ve Silverfish falan öldürmüştüm. Allah'ım Allah'ım. Ya neden ya neden? Hardcore'da öldürseniz daha çok üzülürüm ya. Hardcore'da öldürseniz beni var ya, daha az üzülürüm. Şansım var ya. Ha, şu silverfish'lerden birini. O elmas! Benim oraya gitmem gerek. Ya da ölmem gerek. Bir de ciddi ciddi ikide bir ölüyorum ya. Allah'ım ya Allah'ım. Şimdi yanlışlıkla koyup duruyorum ama şöyle bir şey. Wow, yaptım. Tam da şu altta elmaslar var. Nerede orası? No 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 no. Aa. Bir vurursa bunlar. Çok üzülürüm. Ama bence sıkıntı olmaz. Şöyle silahlı bir yol yapalım. İnşallah fazla çıkar. Bir tane balta etmek yapmak için çıksa iyi. Ya bu kadar mı şanssızım ya? O orada neden takılı kalmış? Tamam. Tamam. Olsun, neden orada kaldı öyle? Bunu merak ettim bak. Oo, şimdi gitti.
Sonunda. Sonunda. Ağaçlarımız büyümemiş ve burada şeyler de doğmamış. Birazcık üzgün de olabilirim ama mutlu da olabilirim. Çünkü artık elmas botum var. Kalkanım var. Şunları ben bir pişireyim ocaklarımızda. Gerçekten Bedrock oynamanın avantajları hiç yok. Şunları şöyle bence bölüştüre bölüştüre yapayım. Mesela 11'e 11 gitti. Ops, tamam. Nasıl oluyor ya? Tamam, şimdi sadece bir tane alarak kalan kal. Ya sen mi yedin hepsini? 3 6, tamam şimdi. Bir tane gözlük için yapmaya yetiyor mu? Yeter. De. Yetmezdi. Gerçekten hızlı pişiriyorlarmış. Botum var. Kaskım var. Demir kılıç mı yapsam ya? Şimdi şuraya bir kılıç atabilir miyim? İsterseniz. Hayır, hayır. Şurada redstone, evet, tam şu aşağıda stronghold var, redstone. Aslında dur bir ya, eğer set şablonu falan olursa setimize basabiliriz. Mantıklı. Bu yüzden birazcık redstone kasayım. Fırınlarımız da boş durmasın yani. Elmas çıkar mı? Şöyle gideyim. Çok güzel. Hayır. Dur bir dakika. Burada nasıl doğdum?
Aşağıya clutch. Öğrendim diyecektim de hiç öğrenmemişim ya. Hayır ya. Yine bu iğrenç yerde doğdum. Kaç attığımı göremiyorum ki ben. O kadar hızlı atıyorum ki. Sanırım bu iyi bir şeymiş. Çünkü Bed Wars falan oynarsak iyi bir şey avantajlı olabilir. Sonra şurada tüf var. Clutch. Güzel. Ve neden benim kulağıma... Ben şuradan bir yol yapmaya başlayayım. Ama böyle değil ya. Fazlasın daha çok zarar ediyorum ben böyle. Bu kadar bloğum var. Aslında crafting'de bunları ben slab yaparsam daha fazla yol kat edebilirim. Bak şimdi, aa dur. Tamam. Çok kötü. Of, yine kötü bir yerde. Keşke su kovam olsaydı ama sadece adada su kovası var. Bam. Ya yine mi? Bıktım artık. Bir orada bir buradayım ya. Çok iyi, çok iyi. Oh, öldüm. Çok güzel. 11, 17. Çok iyi. Setimi yapmaya yetiyor mu? Yetiyor. Ben elmas için şeye çıktım. Elmas botu yaptım kendime. Şöyle bir tane sınırsız su kaynağı yapsak aslında mantıklı olabilir. Su işimize yarar. Hop.
Artık buradan sınırsız su alabilirim. Bak. Mesela şuraya bir yere bir tane delik açtım. Şöyle. Hop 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 hop. Oha. Ben bunu nasıl bunu? Neyse. Ben buradan bir kova su alıyorum ve aşağıya clutch atıyorum. Bu şekilde değildi. Hayır. Baksana az önce öldüğümüz lav doğdu. Ve burada nasıl doğdun? Oh. Aşağıda az önce öldüm, lav var. Çok iyiydi be. 10 numaraya geliyorum. Oh. Nereye gidersin cik cik? Hadi tam şuraya tutturabilirsem. Ha, tutturdum ha. Şuraya bir çıkalım. Ancak burada silverfish'ler var. Bak. Ben şunları bir şey yapayım da. Hile olmasın diye ben burayı bir değiştirdim artık kendim de. Kendimi kasacağım. Ama oh wow wow wow. Senin kaçacağım. Belli yerlerinde bunun istila edilmiş mi var? Hayır, bu da aynısı. Yanlış koydum. Burada bak. Görüyor musun? Pis silverfish'ler. Ben burada benim bir tane nether kovan varsa nether portalı yapalım ama ben hızlıca nasıl yapıldığını unuttum ya. Ancak benim onun için sınırsız kaynağına ihtiyacım var. Abi çok sıkıntılı ya. Çok zor şartlarda yaşıyorum. Neyse ya biz bir anladınız siz yine her zamanki yöntem.
Tamam. Elmas, elmas. Elmas yok sanırım. Da elmas. Bir kere bir gram alsa desem öleceğim ha. Burada redstone var. Set şablonu için bunlar gerekiyor. Tabii set şablonu bulup onu çoğaltabilirsek. Hayır ama <laughs> hayır, neden? Tek yedim zaten. Ah! Çok güzel. Aa, iki ağacımız da büyümüş. Kendime lüks ve ORDEK Master tarzında bir tane ev yapacağım. Bir tane elmas istemiştim ya. Bu kadar mı zor? Odunlarımı ver. Şunu zaten hiç koymamalıydım. Sen bir pişir. Şunları bir dönüştürüp kendimize bir ev yapalım. Ama farmı da yapacağım. Oha oha oha. Neredeyse iki stack olacak. Bence işimizi görür. Lütfen çıkarmayın sizden de fidan. Oğlum elma çıktı lan. Çok şanslıyım ve evet fidan. Hayır. Ya ben niye buradan şey yaptım ya? Bir an heyecanlandım. Heyecanlandım. Ama buradan bence birazcık diorit falan da. Ha, tamam. Atlıyorum ve bam. O ne? Sanırım boşa gitti. Ben şey yapayım birazcık da asansörle belki birazcık. Yok. Çanklar zaten sanırım demir sorunu da çekiyoruz. Bam. Ölüyordum. Hayır. Taş spamlı gitti. Ben burada bir tane portal mı yapsam? Ama ben portal nasıl yapıldığını unuttum ama. Şöyle bir şey yapıyorum. İki blok altına kadar. Ondan sonra şöyle.
Ondan sonra ben şunu kırdım. İyi, iyi. Otel bloğum yok ama şu andezitler var. Tekrardan toplayabilirim zaten. Hop. Şöyle inşallah küçük bir portal olmaz. Şuradan şöyle su akıtıyorum. Su gitmez inşallah, yoksa portal yapamam. Bu yüzden suyu en son şey yapacağım. Nasıl şimdi tek blokluk portal olmaz da. Öyle ondan sonra. Şu anda end portal'ın yanında nedir portalı yapıyorum ya. Çok garip. Şurası var. Bitme, bitme. Bitme. Hayır, bitme. Ben nasıl, ama burada da lavlar var aslında. Aa dur, şimdi sınırsız lav kaynağı yapacağım. Şöyle. İkinci hop ve üçüncü. Hadi be. Şuraya şöyle koydum da. Dalmadı. Burada da lav kalmadı. Senin için 4 kova lav harcadım ya. Artık sınırsız lav kaynağı olsun. Oldu. Şunlar. Şunlar şimdi şöyle gelsin. Çok kasıyor. Hep ben Nether'a gideceğim zaman mı böyle oluyor? Şöyle. İnşallah bir yere falan düşmem de lava.
Lava Pit'te portal yapmak bu kadar zevklidir de böyle Stronghold'da falan <laughs> portal yapmak birazcık garip hissettiriyor. Oyunun son yerine resmen Nether portalı yapıyorum. Şuraya gelecek, bir de şuraya gelecek. Sadece sen kaldın ve hayır. Nasıl ben obsidiyen elde edeceğim? Ve de ben portalı nasıl yakacağım ya? Demir kazmam var, obsidiyen kıramam. Abi ya çok kötü. Başka lav yok ki. O zaman sadece bir tane şey kaldı. Give us neydi? Lava. Müzik. This lava chicken. Yuppie, lav kovamız var artık ama bence iyi de saymaz. Merhaba mavili abi. Aa, şuna bak. Oh, wow, wow, wow. Allah'ım ya. Resmen bana düşmansınız ya. Düşman olmaları normal de. Stronghold, Stronghold'a demir. Şimdi tekrardan da alabilirim, sıkıntı yok. Ondan sonra bir de su kovası. Kömürler de buradaymış. Ama Stronghold nerede? Oha abi, o sonuncusundan da hemen öyle elmam düşer ya. Çitlerim falan yanar. Oraya hayvan getireceğim daha. Tek bu seride mi kasmaz ya? Tamam şimdi o neden gitmedi? Şöyle şöyle şöyle.
Ya da bence şimdi gücü burada bir bitirelim mi ya? Arkadaşlar ikinci bölümü de gelecek. Durun. Hayatta kalma modunda konuşalım. Bunun ikinci bölümü de gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.